Merhaba, ben Serkan Gür. Sizlere YouTube yayınlarında İngiltere'nin koronavirüs günlüğünü aktarmaya devam ediyorum. İngiltere'de bilanço ne yazık ki gittikçe ağırlaşıyor. Dünyayı sarsan salgın pek konuşulmasa da İngiltere'yi de gittikçe etkiliyor diyebiliriz. Son 2 günde Britanya'da toplam ölü sayısı, hayatını kaybedenlerin sayısı 439'a ulaştı koronavirüs nedeniyle. Sadece bugün 24 saat içinde 260 kişi yaşamını yitirdi. Tabii oran gittikçe artıyor. İstatistiklere göre her gün %30'luk bir artış var yaşamını yitirenlerin sayısında. Tabii ki şu anda koronavirüs konusunda salgının merkezi Amerika Birleşik Devletleri ve özellikle New York, Avrupa'da da İtalya ve İspanya çok konuşuluyor. Ama ne yazık ki İngiltere'de de durum gittikçe kötüleşiyor desem herhalde yanlış olmaz. Günlük olarak biliyorsunuz İngiliz hükümeti basın toplantıları düzenliyor. Birazdan bahsedeceğim size. Başbakan Boris Johnson, Sağlık Bakanı Matt Hancock, tüm bu isimler karantinada kendilerini izole etmiş durumda. O nedenle NHS Sağlık Direktörü bugünkü basın toplantısını düzenledi halkı bilgilendirmek için ve çok çarpıcı bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer koronavirüs nedeniyle İngiltere'de hayatını kaybedenlerin sayısını 20 binin altında tutabilirsek çok iyi bir iş başarmış olacağız dedi. İnanabiliyor musunuz? 20 binin altında tutabilirsek dedi. Gerçekten çok çok büyük sayılardan bahsediliyor. Az önce bahsettim, Başbakan Boris Johnson karantinada sürü bağışıklığı politikası denilen kendisinin ortaya attığı politika sürünün bütün liderlerinin kendini izole etmesi ve koronavirüse yakalanmasıyla sonuçlandı diye desem herhalde yanlış olmaz. Prens Charles biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde açıklanmıştı. Başbakan Boris Johnson, Sağlık Bakanı Matt Hancock, hepsi koronavirüs pozitif çıktılar. Hepsi karantinadalar. Kendilerini izole ediyorlar şu anda. Başbakan Boris Johnson Downing Street'te 10 numaralı Başbakanlık konutunda. Matt Hancock kendi evinde, Prens Charles İskoçya'da. Hepsi kendilerini izole ediyorlar. Daha da ilginci, hükümete ve Başbakan Boris Johnson'a koronavirüs konusunda danışmanlık yapan, her gün neredeyse kısa süre öncesine kadar Boris Johnson'la birlikte basın toplantılarına katılan baş sağlık danışmanı Chris Whitty de bazı semptomlar gösterdiği için kendini izole etmiş durumda. Yani dedim ya, sürünün bütün liderleri şu anda kendini izole etmiş durumda. Sürü bağışıklığı sistemi zaten çökmüştü. İngiltere geçen haftadan itibaren bundan vazgeçmişti ama şu anda da ülkeyi yönetecek, koronavirüsle savaşacak bütün isimler kendilerini izole etmiş durumdalar. Başbakan Boris Johnson'ın durumunun ciddileşmesi durumunda Dışişleri Bakanı Dominic Raab'ın bu görevi üstlenmesi bekleniyordu ama Başbakan Boris Johnson pek bu tür bir, yani başbakanlık gibi önemli bir görevi kısa süre içinde olsa başkasına devredecek, bu yetkilerin başkasına devredecek bir isim değil. O yüzden zaten dünden beri açıkladı. Dedi ki ben görevimin başındayım.
Kendi odamdayım ama video konferans yoluyla sürekli kabineyle irtibat halindeyim ve bu savaşta hükümetin başında olmaya devam edeceğim dedi. Boris Johnson kendini odaya kapatmışken şunu da söyleyeyim. Gelen haberlere göre Downing Street'ten şu anda çalışanlar kendilerini karantinaya almış durumda değiller. Downing Street'te, Başbakanlıkta işler olması gerektiği gibi yürüyor. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar değil ama şu andaki durum bu. Ve Boris Johnson'ın odasına hiç kimse girmiyor. Öyle ki gelen haberler kendisine yemeklerinin bile kapıya bırakıldığını gösteriyor. Yani odasına hiç kimseyi almıyor Boris Johnson. Böyle de bir bilgi var. Bunu da sizle paylaşmış olayım. Biraz günlük yaşamdan bahsetmek istiyorum size. Bugün uzun bir sürenin ardından evin ve bahçenin dışına çıktım. Alışverişe gitmem gerekiyordu. Biraz sokağa çıktım, ne oluyor ne bitiyor diye. Gerçekten biraz Londra'nın havasını anlatayım size. Londra'da gerçekten insanlar gergin. Herkesin yüzü asık. Sokağa zaten pek kimse çıkmıyor. Birkaç kişi, spor yapan birkaç kişiyi gördüm. Onun dışında bazıları alışverişe gitmişlerdi ama herkesin yüzü asık. Kimse tabii ki normal olarak bu yaşananlardan memnun değil. Kaldırımda öyle ki iki kişi yan yana gelseniz biri kaldırımın bir ucuna gidiyor, öbürü başka bir ucuna gidiyor. İnsanlar birbirinden kaçıyor. Normal olarak, haklı olarak kaçıyorlar. Zaten tavsiyeler de bu yönde ama diğer yandan da insanın psikolojisini gerçekten çok olumsuz etkileyen bu bir durum bu ne yazık ki. Bunu da belirtmiş olayım. Şu anda Londra'da ve Britanya'da bu şekilde yaşıyoruz. Dedim ya, süpermarkete gittim. Diyeceksiniz ki niye süpermarkete gidiyorsun? <laughs> Yani evinde otur, alışverişini yap ama maalesef online alışveriş sistemi çökmüş durumda. Süpermarket alışveriş sistemi çökmüş durumda İngiltere'de. Ne Amazon'dan ne de büyük süpermarket zincirlerinin hiçbirinden online sipariş veremiyorsunuz şu anda. Yani hani birkaç hafta sonrasına daha önce sipariş alıyorlardı ama şu anda tamamen kapatmış durumdalar siparişlerini. Dolayısıyla gidip fiziksel olarak süpermarket alışverişinizi kendinizin yapması gerekiyor. Her markette her şeyi bulamıyorsunuz bu arada. Onu da ekleyeyim. Kendi yaşadığım bölgede 3 süpermarket var. Büyük zincir. Üçüne de gittim. Yarımşar saat önünde bekledim. Uzun kuyruklar var hepsinin önünde. Şu anda da gösteriyorum, kısa bir video çektim neler olup bittiğiyle ilgili. Hepsinin önünde sıralar var, kuyruklar var ve orada beklemeniz gerekiyor. Tek tek alıyorlar müşterilerini içeri. Bu görüntüler sadece Londra'da değil, Avrupa'nın pek çok şehrinde eminim aynı. Türkiye'de de bu tarz kurallar getirildi ama bilmiyorum. Lütfen siz de belirtin aşağıda yorum kısmına. Eğer bu tarz görüntüler varsa Türkiye'de marketlerde durum ne? Lütfen onu da haber verin. Tabii şeyi de söylemek lazım. Bütün bu bilgileri verirken artık hastane kapasiteleri gittikçe dolmaya başladı İngiltere'de ve özellikle Londra'nın en büyük fuar merkezi Excel denilen gerçekten devasa bir alan. İşte İngiliz ordusu buraya bir sahra hastanesi kurdu. Birmingham'da da ülkenin en büyük fuar alanı yine Sahra Hastanesi'ne dönüştürüldü. Manchester'da, Birmingham'da, Londra'da kurulan bu sahra hastaneleriyle İngiliz ordusu biraz daha fazla aktif rol alıyor koronavirüsle mücadelede ve hükümetle işbirliği içinde bu sorunun üstesinden gelmeye çalışıyorlar. Tabii biraz size marketlerdeki durumu anlattım.
İnsanlar egzersiz yapmaya çıkıyorlar. Parklarda oyun alanları kapalı. Ben biraz daha ailemle birlikte Londra'nın kuzeyinde biraz daha hani şehrin merkezinden daha yeşil bir bölgede yaşıyorum. Dolayısıyla çok fazla park var yaşadığımız yerde ama parklarda, evet, parklara girebiliyorsunuz hala. Onda bir sıkıntı yok ama oyun alanları kapatılmış durumda. Egzersiz yapan insanlar çok fazla, sokağa çıkanlar var yine. Çünkü baktığınızda biz Eylül ayından beri Londra'da gerçekten karanlık günler diyeceğim. Karanlık günler geçiriyoruz. Güneş görmedik. Son yani birkaç gün dışında güneş görmedik. O yüzden çocukları da evde tutmak zor. İnsanlar da zaten, yetişkinler de pek evde kalmak istemiyorlar ama çocuklar da kalmak istemiyorlar. O yüzden evinin bahçesi olanlar bahçesinde vakit geçiriyor mümkün olduğunca. Bahçesi olmayanlar da işte evinin kapısının önüne çıkıp mümkün olduğu kadar dışarıda vakit geçirmeye çalışıyorlar. Bugünlük Londra'dan aktarabileceklerim bu kadar. Size çok kısa bir süre sonra özellikle İngiliz hükümetinin şirketleri kurtarmak için, ekonomiyi kurtarmak için nasıl bir finansal paket hazırladığı ile ilgili detaylı bir yayın yapacağım. Bu yayını da eğer beğendiyseniz lütfen aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa, başka sorularınız varsa da lütfen aşağıdaki yorum kısmına sorularınızı iletin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik Londra'dan aktaracaklarım bu kadar. Hoşça kalın.